Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim domatesli, kaşar peynirli, tereyağlı ekmek. Kahvaltınızda sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Yapmaya başlayalım. Geniş bir kaba 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket kuru maya. Ekledikten sonra çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra 2,5 su bardağı unu ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra yarım saat mayalandırmaya bırakalım. Üzeri için sosumuzu yapalım. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kekik, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tutam maydanoz. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Hamurumuzu yağlı kağıdının üzerine bırakıp yuvarlak şeklinde açalım. Sonra bir bıçak yardımı veya keskin bir aletle yatay ve dikey şeklinde çizgiler atalım. Derin atmayalım. Şimdi hamurumuzun üzerine hazırladığımız sosu sürelim her yerine. Üzerine lor peyniri serpelim. Ortalarına kaşar peyniri yerleştirelim ve halka halka doğradığım domatesleri yerleştirelim. En son üzerine biraz kekik serpelim. Ve hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirmeye bırakalım. Görüntüsü mükemmel olduğu kadarıyla lezzeti de bir o kadar mükemmel. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.